Kayıtta mıyız? Merhabalar, nasılsınız? Bu yeni timestamp özelliği çok iyi yalnız. Geçtiğimiz haftalarda YouTube'a yeni bir özellik geldi. Gelişmiş timestamp özelliği. Türkçe adıyla zaman damgası da diyebiliriz buna. Timestamp özelliği aslında uzun zamandır YouTube'da var. Açıklamalar kısmına dakika ve saniye eklendiğinde bir link oluşuyor ve bu linke tıkladığımızda ilgili süreye atlanıyor. Eskiden sadece bu kadarıyla sınırlıydı. Şimdi ise video izlerken aşağıdaki yatay çizgiye dikkat edin. Mouse ile üstüne gittiğimizde bölmeler ve her bölmeye ait başlıklar görünecektir. Özellikle uzun videolarda timestamp özelliğini çok faydalı buluyorum. Çünkü neyin nerede olduğunu zamanı azar azar ileri almadan görebiliyoruz. Bence her videoda kullanılması gereken bir özellik. Peki yeni timestamp özelliğini nasıl kullanacağız? Hemen bakalım. Açıklamalar kısmının herhangi bir yerine ekrandaki gibi dakika, saniye ve başlıkları girelim. Tabi en başa 00 yazıp yanına bir başlık koymayı da unutmayalım. Çünkü 00 zaman damgasını eklemediğimiz takdirde yeni timestamp özelliği videoda çalışmayacaktır. Tüm bu adımları uyguladıktan sonra kaydet diyelim ve videoya bir göz atalım. Evet, yeni timestamp özelliği başarıyla eklenmiş oldu. Sizler bu yeni özellik hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorum yazarak paylaşabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Başka bir eğitim videosunda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.